Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 8. sınıf ders kitabımızın 191. sayfasındaki alıştırmaları çözümleyeceğiz. Birinci soruya bakıyoruz. Aşağıda eşitsizlik içeren günlük yaşam durumlarına uygun matematik cümlelerini yazınız demiş. Bakıyoruz arkadaşlar, bir asansör en fazla 640 kilogram yük taşıyabilmektedir. Şimdi 640'a kadar yükü artabilir ama 640'a 40'ı da taşıdığı için altına bir eşittir işareti de koyup 640'tan küçük de taşıyabilir anlamında şöyle yazıyoruz. Ali her gün en az 800 metre, 800 metre de dahil arkadaşlar. Ali 800 metreden daha fazla, yani Ali'nin koştuğu değere x dersek x'imiz 800 de olabilir, 800'den daha fazla da olabilir. Atatürk Ortaokulu öğrencileri yaşları 10 ile 15 arasında dediği için 10-15 olamaz. O yüzden x değerimiz 10'dan büyük, 15'ten küçük olacaktır. Eylül ayında en düşük hava sıcaklığı -1, en düşük -1 olmuştur diyor arkadaşlar. O zaman -1'den yüksek, 13'ten de küçük olacak ve 13 derece olmuştur diyor. 13'e ulaştığı için altlarına çizgimi de koymuş oldum. Civa hariç bütün metallerin erime noktaları 38,86 santigrattan daha büyüktür. O zaman erime noktamız bu ise arkadaşlar 38,86'dan daha büyüktür dediği için arkadaşlar 38,86 olmayacağı için oradaki eşittir çizgisinin, yani küçük büyüktür sembolündeki alttaki çizgiyi sildim. Şimdi geçiyorum ikinci soruma. Aşağıda verilen eşitsizliklere günlük yaşam durumlarına uygun birer cümle yazınız demiş. Arkadaşlar günlük yaşam durumlarına uygun günde 82 dakikadan daha az ders çalışırım gibi olabilir. Y 3'e eşit veya 3'ten büyük bir şey olmalıymış arkadaşlar. Günde en az 3 defa yemek yerim diyoruz. C maddesine bakacak olursak arkadaşlar 4'ten daha büyük ve 4'e eşit olabilirmiş ancak 9'u geçemezmişiz.
Ne diyelim burada? Bir işçi bu bir iş için en az 4 saat ve en az 4 saat çalışıyorken 9 saatten daha az çalışmaktadır. Şimdi en az 4 saat çalışıyor demek 4 dahil. Ancak 9 saatten daha az kelimesini unuttuk burada. Daha az çalışmaktadır dersek 9 saati de geçemez arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımda hiçbir eşitlik yok. Arkadaşlar burada V değerimiz eksi 1 ile eksi 5 arasındaymış. Şöyle diyebiliriz. Eksi katları olan bir binada arkadaşlar asansörde eksi birinci kattan daha alt ve veya eksi 5'ten daha yukarı kattayım. Kata inmelisin diyelim veya inmelisin. O da bunu kastederiz arkadaşlar. Eksi 1'den daha yukarı katlarda veya eksi 1'den daha aşağı katlarda inmeliyiz. Eksi bodrum katları temsil ediyor. Üçüncü soruya bakalım. Eşitsizliklerini sayı doğrusu ile gösteriniz demiş. Arkadaşlar sayı doğrumuzda 2 değerimiz şurası olsun. 2 değerimizin altında çizgi olmadığı için boş bir yuvarlak içine alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar küçük değil büyük değerler, yani K'mız 3, 4, 5 gibi değerlerdir arkadaşlar. Veya doğal sayı değilse buçuklu da olabilir tabii ki. Şu kısmı ifade ediyoruz. Kalınlaştırıyoruz. Bizim sayı doğrumuzda sayımız eksi 5'miş. İçi boş bir yuvarlak atıyoruz ve eksi 5'ten daha küçük değerlermiş. O zaman bu kısmı tarıyoruz arkadaşlar.
Diğer sayı doğrumuzu gösterecek olursak eksi 7 sayımız şurası olsun. Bu sefer içi boş değil, içi dolu olacak çünkü eşitlik de çizgimiz mevcut. Eksi 7'den daha büyük değerlermiş. O yüzden arkadaşlar sayı doğrusunun sağ tarafını taradık. 9 şurası olacak olursa içini dolduruyoruz ve bu arkadaşlar 9'dan küçük değerleri ele alıyormuş. Sayı doğrusunun sol tarafını taradık. Şimdi burada bir aralık söz konusu. Eksi 13 değerimiz var. Bir de eksi 1 değerimiz var. Bu ikisi de boş arkadaşlar. İçleri dolu değil. Ve bu ikisinin arasında kalan değerler bizim için cevap olacaktır. Veya başka bir sayı doğrumuzda eksi 3 ile 10 arasındayız. T değerimiz arkadaşlar. Eksi 3'ümüzü boş bırakıyoruz. 10 değerimizin içine dolduruyoruz. Bu ikisinin arasını tarıyoruz. Ve böylece arkadaşlar sayı doğrusunda gösterimleri tamamlamış olduk. 192. sayfamıza bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda aşağıda verilen eşitsizliklerin çözümlerini bulunuz demiş. Burada x'i denklem çözüm kuralları gibi yalnız bırakacağım arkadaşlar. X büyüktür sembolümüz ve 3'ü karşıya attığımda eksi 5 olacaktır. Çözüm kümemiz arkadaşlar ÇK çözüm kümesi 5'ten büyük değerlerdir arkadaşlar. Yani sonsuzluk sembolünü burada kullanamayacağım aralık olmadığı için Ç çözüm kümesi budur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada B maddesine bakıyorum. Hemen x'imizi karşıya atacağım arkadaşlar. Pozitif olsun istiyorum x'im. Eksi 4'ümü bu tarafa yollarsam artı 4 olacağından dolayı 10'dan küçük değerler bizim çözüm kümemiz oldu. C maddesine bakarsam her iki tarafı 2 ile genişlettiğimde x eksi 7 eksi 6 sonucunu elde ederim. Eksi 7'yi karşıya attığımda artı 7 olacaktır. Oradan da x küçük eşittir. Artı 7 eklediğimde eksi 6'ya 1 sonucuna ulaşırım ve cevabım çıkacaktır. Ç maddesine bakıyorum. Dağılma özelliğini kullanırsam 4x eksi 24 sonucuna ulaşıyoruz. Buradan arkadaşlar 9, 24'ü karşıya attığım takdirde 4x büyük eşittir 24, 9 daha 33 olacaktır. Buradan da arkadaşlar x değerimizi yalnız bıraktığımızda şöyle şu tarafa doğru yazdım. 33 bölü 4 sonucuna ulaşırız. Şimdi D maddeme bakıyorum. Burada arkadaşlar 2x'imi karşıya atarım.
9'umu bu tarafa attığımda 4 sonucuna ulaşırız. Buradan da x ve bu tarafta 2 olacaktır arkadaşlar. Kesir gördüğüm zaman hemen payda eşitleme ile bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Veya 7'yi karşıya attıktan sonra bitirmeye çalışayım. 7'yi karşıya atarsam eksi 12 sonucunu buluruz burayı. 4 ile genişlettiğim zaman her tarafı x ve 12'yi 4 ile çarptığımda eksi 12'yi 4 ile çarptığımda eksi 48 olacaktır çözüm kümemiz. Burada da şuydu. Şurayı kutu içine alalım. F maddesine bakıyorum. İki tarafta da x var. O zaman bir tarafa toplayacağız arkadaşlar. X bölü 2'miz daha büyük bir değer olduğu için karşı tarafta toplayacağım. X bölü 2 eksi x bölü 3 değerini buluruz. Sembolümüz aynı yöne bakıyor. 4'ü karşıya attığım takdirde eksi 11 sonucuna ulaşırız. Paydaları eşitlediğim zaman arkadaşlar burayı 2 ile burayı 3 ile genişletirsem eksi 11 sembolümüz büyüktür. X bölü 10 x bölü 6 sonucuna ulaşırız. Buradan da arkadaşlar her iki tarafı 6 ile genişlettiğimde eksi 66 bizim çözüm kümemiz olacaktır. G maddesine bakacak olursak her iki tarafta x var. Eksi 2'yi karşıya 3x'in yanına atarsak 5x olacaktır. 7'yi de bu tarafa gönderdiğim takdirde artı 7 6 13 sonucuna ulaşıyorum. Her iki tarafı arkadaşlar 5'e böldüğümde 13 bölü 5 sonucu bize çözüm kümesi olarak karşımıza çıkmakta. Burada hemen payda eşitlediğimde 3x bölü 40. Sembolümde 36. Şimdi arkadaşlar x'i yalnız bıraktığımda şu 3 buraya bölüm durumunda, 40 çarpım durumunda geçecektir. X 36 çarpı 40 bölü 3. Hemen 3'e bölme işlemi yaptığımda 12. 12'yi 4'e çarpıp yanına 0 yazdığımda da 480 sonucunu ulaşırız. Burada arkadaşlar H maddesine bakarsak paydalarımızı eşitleyeceğiz. Şurayı 5'e genişletip burayı 5'e 3'e genişlettiğimde buranın da altında gizli bir birimiz var arkadaşlar. Burayı da 15 ile genişlettiğim zaman 15'lerin tamamını, yani paydaların tamamını sadeleştiğini düşünerek sadece payları bırakıyorum. 2x 5 ile çarptığımda 10x artı 3x küçük eşittir. Burayı hiçbir şeye çarpmadığım için x'im kaldı. Eksi 48 ile 15'i çarptığım zaman arkadaşlar 480, 240, 720 sonucuna ulaşıyoruz.
Şimdi burada x'imiz bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa prensibinden 13x'in yanına gittiği zaman 12x oluyor. 12x küçük eşittir eksi 720'dir arkadaşlar. Şimdi her iki tarafı 12'ye böldüğümde de arkadaşlar x küçük eşittir eksi 60 sonucunu bize veriyor arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. 2x artı 4 küçüktür 7 eşitsizliğinin çözümü bulunurken yapılan işlemler adım adım verilmiştir. Bu işlemlerin karşısındaki noktalı yere uygun açıklamayı yazınız. Eşitsizliğin her iki tarafından 4 çıkarılır. Burada ise eşitsizliğin her iki tarafı 2'ye bölünür diyebiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların önündeki yerleri doğru ve diğerlerini yanlış yazınız diyor. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayı ile toplanır ya da her iki tarafından aynı sayı çıkarırsa eşitsizliğin yönü değişmez. Doğru arkadaşlar. Bölme ve çarpmada değişiyor. O da negatif olursa. Eşitsizliğin her iki tarafının aynı pozitif sayı ile çarpılır ya da aynı pozitif sayı bölünürse eşitsizliğin yönü değiştirir demiş. Yanlış. Pozitif olduğu için eşitsizliğin yönü değişmez arkadaşlar. Burası negatif olmalıydı. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif bir sayı ile çarpılması ya da aynı negatif sayı bölünmesi eşitsizliğin yönünü değiştirir. Bu bizim için doğru olacaktır. Yedinci ve son sorumuza bakıyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kısa kenarının uzunluğu 20 metredir. Bu bahçenin çevre uzunluğu en az 120 metre ve en fazla 160 metre olduğu biliniyor. O zaman arkadaşlar çevre uzunluğumuz şimdi şöyle bir hesaplayalım. Uzun kenarı uzunluğu hangi aralıktadır diyor. Şu bizim dikdörtgenimiz olsun. Ya da bunu aşağı yazalım. Şu dikdörtgen uzun kenarına x diyelim. Kısa kenarımız verilmiş 20 metreymiş. Çevremiz 2x artı 40 metre olacaktır. Ve bunun aralıkta olduğu en az 120 metre. 120 metreye eşit olabildiği için altına çizgi koyuyorum. En fazla da 160 metreymiş.
O zaman arkadaşlar biz her iki taraftan 40 çıkardığım takdirde 80 ile 120 kalacaktır. Ve ortada da 2x'imiz kaldı. Her iki taraftan 40 çıkardım. Daha sonra her iki tarafı 2'ye böldüğümde 40'a 60 sonuçlarına ulaşırım ki x'imizin yani uzun kenarımızın uzunluğu en az 40 metre, en fazla 60 metre olacakmış arkadaşlar. Ve böylece 192. sayfamızda bitirmiş olduk. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.